Hoş geldiniz. Bu videoda size sıfırdan başlayan bir kursiyerimizin ilk ayında nasıl otuz beş bin dolar ciro yaptığını anlatacağım. Doğru duydunuz, sadece ilk ayki net karı on üç bin dolar. Bilmeyenler için ben Burak Yayla, iki bin on yedi yılından beri Amazon'da satış yapıyorum. Bugüne kadar yüz binden fazla ürün satışı gerçekleştirdim. Tabii mühendislikten istifa ettim. Şu an yeni markalar kurmaya devam ediyorum. İlaveten girişimcilerle Amazon konusunda edindiğim tecrübelerimi paylaşıyorum. Destek olup eğitim danışmanlık hizmetleri veriyorum. Birçok başarı hikayesi oluşturduk. Bunların bazılarını paylaştık. Bundan sonra da paylaşmaya devam edeceğim. Başarıya giden yoldaki en kritik nokta sürecin doğru şekilde planlanıp doğru adımların atılması. İşte bugün kursiyerimizin adım adım hangi yollardan geçtiğini, bu süreci nasıl yürüttüğünü, ne tarz zorluklarla karşılaştığını, uygulanan stratejileri sizlerle şeffaf bir şekilde paylaşacağım. Böylece siz de buradaki taktikleri kendi ticaretinize uyarlayabileceksiniz. Bu mağazanın iki hafta önceki durumunu da paylaşmıştım. Bu video devamı niteliğinde. Şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Öncesinde kısa bir hatırlatma. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz ve bu tarz videolardan daha çok haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Şu an satıcı hesabındayız. Tabi artık stok azaldığından ötürü bugün satışları oldukça düşük seviyede. üç yüz dolarlık satış olmuş bugün yaklaşık. Burada buraya basıp son otuz günlük satışı da göstermek istiyorum. Bakın son otuz günde otuz üç bin dokuz yüz dolarlık, yani yaklaşık otuz dört bin dolarlık satış gerçekleşmiş. Tabi burada önceki videoda söylediğim gibi maalesef stok sorunuyla karşılaştık. Bakın buradan Sales Dashboard'dan baktığımızda da son bir ayda yaklaşık otuz dört bin dolarlık bir ciro gerçekleşmiş. Buradan karlılığı da göstermek istiyorum. Son otuz günü buradan açtığımızda net kar on üç bin altı yüz yirmi dokuz dolar civarı. Hatta detaylarını birlikte inceleyelim. R O I oranı yüzde yüz otuz yedi civarı. Toplam bir aylık reklam maliyeti iki yüz altmış sekiz dolar. Açıkçası bunun daha fazla olmasını tahmin etmiştik. Fakat süreç oldukça verimli ilerlediği için reklamlara çok agresif davranmamıza gerek kalmadı. Buradan günlük karlılığı da gösterip sonrasında artık adım adım neler yaptığımızı, bu sürecin nasıl ilerlediğini anlatmak istiyorum. Mesela burada bakın bir günde beş yüz seksen bir dolar kar var. Önceki güne bakıyorum. Bir önceki gün tek günde yedi yüz seksen iki dolar net kar elde etmiş. Bu bir asgari ücretten daha fazla. Peki bu süreç nasıl ilerlendi? Hangi aşamalardan geçildi? Adım adım sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonrasında zaten lansman sürecinde uygulanan stratejilerden de bahsedeceğim. Kursiyerimiz ürününü Mayıs ayında buldu. Ürün bulduktan sonra yapılan analizlerden sonra karlılığı maksimuma çıkarmak için burada aceleci davranılmadı. Yani ilk stoğun Amazon'a girmesi gereken en verimli tarih doğru şekilde belirlendi. Tabii Sonrasında hesap açımı, bank gibi işlemler halledildi. Burada ilk etapta Amazon satıcı hesabı açıldı. Sürecin devamında beş altı ay sonra da şirket işlemlerine başlandı. Yani burada hemen şirket açayım, e-ticarete başladım diye bir durum söz konusu değil. Zaten bu kursiyerimiz iki bin yirmi beş yılında vergisini de ödeyecek iki bin yirmi dört yılına dair. O yüzden ortada herhangi bir sıkıntılı bir durum da yok. Banka hesabı sorunu da çözüldükten sonra en kritik kısım olan ürün bulma sürecine geçildi. Ürün bulmayla alakalı yapılan en büyük hata, bulunan bir ürünü doğru şekilde analiz etmeden insanlar buldukları ürünü birebir aynı şekilde yapmaya çalışıyorlar. Tabii bu şekilde ilerlendiği takdirde günün sonunda olay illaki fiyat kırmaya kalıyor. Haliyle insanlar beklediklerini bulamıyorlar. O yüzden en temel sorun karlılık. Çünkü insanlar zaten başkasının işinde çalışıyorlar. Vakit bulamıyorlar. Döviz kazanmak istiyorlar. O yüzden bu işi yapan kişinin emniyetli şekilde düzenli bir gelir elde etmeye ihtiyacı var. Ürün bulunduktan sonra karlılığın maksimize edilebilmesi için başlangıçta doğru şekilde kategorize edilmesi gerekiyor. Örneğin siz resimdeki gibi bir ilaç saklama kabı satmak istiyorsanız bunu insanların kullanım senaryosunu analiz ettikten sonra çekmeceli şekilde daha fonksiyonel hale getirebilirsiniz. Ya da bir hayvan ürünü satıyorsanız bunu tıpkı resimdeki gibi daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Türkiye'de ürettirilebilecek ahşap bir üründür. Bunu yine daha estetik bir hale getirebilirsiniz. Tabii hangi ürünün hangisine ait olduğunu anlamadan önce ürünün doğru şekilde kategorize edilmesi gerekiyor. Karmaşık olduğunu biliyorum fakat bunların hepsi zaten yapay zeka ile formüle edilmiş şekilde danışanlarımız kullanabiliyor. Tek yapılması gereken konsantre şekilde bir iki ay günde ürün araştırmaya vakit harcamak. Burada ürün seçildikten sonra, ürünle alakalı doğru konsept belirlendikten sonra üründe ürüne uygun geliştirmeler yapıldı. Tabi burada insanların aklında bunu üreticilerden nasıl ürettireceğiz ya da biz bu aklımızdakini üreticilere yaptırabilir miyiz gibi sorunlar geliyor. Bu konuda biz zaten ürün bulma konusunda, ürün araştırma konusunda Çin'den birebir destek veriyoruz. Burada üreticiyi bulduktan sonra ürünlerin denetlettirilmesi konusunda da yardımcı olup yönlendiriyoruz. Ürünün üretimi aşamasında listeleme ile ilgili detaylı çalışmalar yapıldı. Görseller, başlık, metinler gibi. Üretime ilave olarak tabii ki kargo sürecine de destek veriyoruz. Fakat siz burada kendi bulmuş olduğunuz kargo şirketiyle de çalışabilirsiniz. Ürünler Amazon deposuna ulaşmadan önce lansman stratejisinin net şekilde belirlenmesi gerekiyor. Ürünün lansman stratejisine gelecek olursak burada sürecin doğru planlanması gerekiyor. Yapılması gereken en önemli şey ürünle alakalı olup aynı zamanda maksimum satış getirme potansiyeli olan kelimeleri doğru seçebilmek. Tabii bunun analizi birlikte yapıldı. Doğru kelimeler bulunduktan sonra, liste doğru oluşturulduktan sonra reklam kampanyalarıyla da bunun desteklenmesi gerekiyor. Tabii her pazarda bu lansman stratejisi farklı olabiliyor. Düşük bütçeli pazarlarda, örneğin Avustralya gibi bir pazar sizin ürün dağıtmaya ihtiyacınız yokken Amerika gibi bir pazarda ürün dağıtmaya ihtiyacınız olabiliyor. Piyasada bazı insanlar tarafından ürün dağıtmanın yanlış olduğu söylenebiliyor. Fakat burada genellemek söz konusu değil. Tamamen pazara göre karar verilmesi gerekiyor. Zaten şu an Önünüzde bununla alakalı gerçek bir örnek var. Tabii biz burada lansman kelimelerini belirlerken buradaki aratma hacimleri çok daha düşüktü. Biz bunların analizini doğru şekilde yaptık. Ürünler Amazon deposuna ulaştıktan sonra hemen Vine programına başvuruldu. Fakat Vine programında her zaman yorum almama ihtimalinin söz konusu. Bu yüzden yorum alma stratejisinin çok doğru olması gerekiyor. Lansman sürecinde ilk yedi sekiz günlük süreçte yaklaşık üç bin dolarlık bir ürün dağıtma planlamıştık. Fakat hem yorumlardan ötürü hem de ürünün konseptinin gerekliliklerini doğru uyguladığımızdan ötürü ürün çok iyi sonuç verdi. Yaklaşık beşinci gün istediğimiz kelimelerde ilk sayfaya geldik. Sonrasında lansmanı yarıda keserek reklamlarla ürünü desteklemeye devam ettik. Fakat lansmanın yarıda kesilmesini her zaman tavsiye etmiyorum. Burada ürüne göre karar verilmesi gerekli. Reklam kampanyalarında toplamda iki yüz altmış dokuz dolarla iki bin dolarlık satış yapıldı. A C O S oranı zaten yüzde on iki nokta doksan beş normalde ve bu reklamlar hiç açılmayabilirdi de sadece desteklemek amacıyla, lansmandan sonraki süreci sağlıklı yürütmek amacıyla açıldı. Ürün müşterilere hitap ettiği için zaten Amazon algoritması tarafından da fark edildi ve diğer kelimelerde de en iyi şekilde ranklandı. Yani stok olması durumunda burada çok agresif reklam çalışması uygulanabileceği halde karlılığı maksimumda tutmak için reklamları minimum seviyede ilerlettik. Ürünün son durumda zaten keywordlerdeki sıralamalarını görebiliyorsunuz. Tabii bu ürünün başarılı olmasının ana sebeplerinden birisi sadece üründeki geliştirme değil. Ürün araştırırken siz önemli kriterlerden eğer herhangi birini değiştirirseniz birçok satıcının bulamadığı çok enteresan farklı ürünler bulabiliyorsunuz. Örneğin satıcıların tamamı on iki ay yüksek kâr eden ürünler bulma eğilimine giriyor. Fakat siz on iki ay değil altı ay yüksek kâr elde etmeye razı olduğunuzda emin olun birçok insandan ayrışıp farklı ürünler bulabiliyorsunuz. Tıpkı resimdeki örnekteki şamdanda da gösterdiğim gibi. Mesela bu Türkiye'de ürettirilebilecek bir ürün. Bununla ilgili videoyu zaten daha önce çekmiştim. Linkteki açıklamalardan da ulaşabilirsiniz. Grafiğine baktığınızda yılın altı ayı verimli satışlar yaptığını fakat kalan altı ayda düşük satışlar yaptığını görebiliyorsunuz. Satıcı eğer stok sorunu yaşamazsa yılın altı ayı çok yüksek karlar edecek. Fakat verimsiz sezonlarda yine en azından aylık üç dört bin dolar civarı bir kar elde edebilecek. Genel olarak toparlarsak hesap açılışları yapıldı. Sonrasında doğru pazarda doğru şekilde ürün bulundu. Burada bu ürüne özel gelişim ve lansman stratejisi belirlendi. Tabii buradaki kursiyerimiz durumu gayet ciddiye aldı. Yani bunu kolay yoldan kazanç sistemi olarak görmeyip uzun vadeye odaklandı ve bu yüzden süreç boyunca bizle iletişim halinde ve sabırlı şekilde ilerledi. Tabii bu üründe reklamlarda ve lansmanda farklı bir durumla karşılaştık. Ürün müşteriler tarafından ciddi talep gördü. Biz de karşı hamlelerde lansmanı yarıda kesip reklamları sınırlı seviyede tutup maksimum karlılığa odaklandık ve sonuç büyük bir başarı oldu. Bu satıcı için asıl önemli olan burada bir ayda ettiği kar değil. Artık o da bugünden sonra kendi geleceğiyle alakalı planları kendisi çizebilecek, kendisi oluşturabilecek. Kaderi enflasyona ya da herhangi bir patrona bağlı değil. Evet, hayatının yedi sekiz ayı yoğun bir tempoyla geçti. Ama artık onun kendi oluşturduğu, kendi çizdiği bir yolu var. Tabi buradan sonra da aynı duyarlılıkta akıllı adımlar atmaya devam ediyor. Markayı daha da büyütmek için bizim yönlendirmemizde çalışmaya devam edecek. Ürün yelpazesini geliştirme niyetinde. Private Label'da sadece satmış olduğunuz üründen kar elde etmiyorsunuz. Diğer iş modellerinden farkı, oluşturduğunuz kar eden bir markayı çok yüksek karlarla satabiliyorsunuz. Satıp exit edebiliyorsunuz. Amazon'daki başka hiçbir iş modelinde hem böyle bir kara sahip değilsiniz hem de mağazayı satma şansına sahip değilsiniz. Private Label'da size ait bir marka söz konusu. Süreçle alakalı merak ettiklerinizi yorumlardan sorabilirsiniz. Cevap vermekten büyük mutluluk duyarım. Ayrıca problem yaşadığınız bir nokta varsa ya da siz de bu kursiyerimizin gittiği yoldan ilerlemek istiyorsanız açıklamaya bıraktığım destek hatla iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Bana kişisel olarak ulaşmak istiyorsanız da Instagram'ı aktif olarak kullanıyorum. Ayrıca orada işinize yarayacak farklı ürün fikirleri, stratejiler paylaşıyorum. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.